Feyza Hanım selamlar. Öncelikle 5. İnovasyon Kadın Girişimcilik Kampı kapsamında aldığınız ödül dolayısıyla tebrik ediyorum sizi. Bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Feyza. İstanbul Aydın Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Benim uygulamamın ismi Assist Alois. Alzheimer hastalarına ve hasta yakınlarına yönelik oluşturulmuş bir mobil uygulama tabanlı girişim projesidir. Şimdi izninizle sunumuma geçmek istiyorum.
Tabii.
Dünyada her 3 saniyede bir kişiye demans teşhisi konuluyor. Türkiye'de şu an 1 milyon 600 bin, dünyada ise 50 milyon Alzheimer hastası var. Bizim amacımız Alzheimer evrelerinin geçişlerini kısaltacak aktiviteleri içeren bir mobil uygulama yapmak, onların Alzheimer seviyelerini mümkün olduğunca uzatmak ve hayat kalitelerini iyileştirmek, ülke bütçesine ve insan konforuna katkı sağlamak. Yanda gördüğünüz gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı verilere göre Alzheimer ve demansın tüm dünyada 1 trilyon doların üzerinde bir maliyeti var. 2023 yılında ise bu maliyetin 2 katına çıkması bekleniyor. Ar-Ge ve inovatif yönü, bilimsel araştırmalara ve makalelere dayanarak içerik oluşturduğumuz ve hastalık seviyelerine göre kategorize ettiğimiz için uygulamamız bir Ar-Ge çalışmasıdır. Elde edilecek veriler, veri çıktıları hastaların doktorlarına iletilebilecek. Bu sayede hastalığın seyrine göre adımlar atılabilecek. Solda gördüğünüz gibi doktorlardan da niyet mektuplarımızı aldık. Assist Alois nedir? Alzheimer hakkında farkındalık yaratmak amacıyla kurulmuş bir mobil uygulama tabanlı girişim projesidir. Uygulamamız farklı giriş seçenekleriyle yalnızca hastalara yönelik olmayıp danışmanlarla ve bilimsel araştırmaları referans alarak oluşturulmuş hastalık önleyici, etkinlik ve tavsiye içerikleriyle herkese hitap etmektedir. Sunulan içerikler hastalık seviyelerine, yaş, cinsiyet, mevcut sağlık durum bilgileri, kullanılan ilaçlar gibi çok boyutlu kategorize ettik. Modüllerde yer alan 9 farklı başlıklar ile çeşitli içerikler sunduk. Bu içeriklerden size bir kısmını gösteriyorum.
Hı hı.
Pazar durumu. Yurt içi ve yurt dışı pazarlar. Türkiye'de 1 milyon 600 bin Alzheimer hastası bulunmaktadır. Dünya genelinde 50 milyon Alzheimer hastası bulunmaktadır. Hedef müşterilerimiz Alzheimer hastaları, hasta yakınları, doktorlar, hastaneler ve sivil toplum kuruluşlarıdır. Diğer tüm uygulamalar hastaların anlayabilmesi açısından zor yöntemlerle içerik sunuyorlar ve yalnızca hastaya odaklanıyorlar. Bizim en önemli farklarımızdan biri, biz uygulamayı hem hastalara, hem hasta yakınlarına, hasta bakıcısına ve doktorlara yönelik yaptık. Hastaya hastalık seviyesi, ilgi alanları, ilaç ve diğer hastalıklarına göre uygun içerikler seçip ona göre havuzlar oluşturduk.
Feyza Hanım, bölüyorum. Sanırım Alzheimer hastaya olduğu kadar hasta yakınına da çok zor bir rahatsızlık. Bu konuda aslında çok destekleyici bir uygulama olmuş.
Evet.
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Projenizi uygulamaya geçirecek olsanız şu an hangi aşamada?
Projemiz şu an kodlama aşamasında. Yakın bir zamanda biz Aralık ayında lansmanını yapmayı düşünüyoruz.
Harika, çok sevindim Feyza Hanım. Tebrik ediyorum sizi bu aslında duyarlı da girişiminiz için. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.